Merhaba sevgili seyirciler. Avrupa'da yaşamaya başladığımız olağanüstü günlerin üzerinden yaklaşık bir haftalık bir süre geçti. Doğrusunu isterseniz bizi bekleyen zor günlerin daha başındayız. Neden derseniz, birincisi, Çin'i geçen ölüm vakalarına rağmen salgının Avrupa'yı tüm anlamıyla etkisi altına aldığı söylenemez. İkincisi ise tüm çabalarımıza rağmen maalesef hastalığa karşı herhangi bir başarı kaydedebilmiş değiliz. Görünen o ki alışkanlıklarımızı, hayatımızı kökten değiştiren virüse karşı acılı ve zorlu bir mücadelenin içine girmiş durumdayız. Ancak her şeye rağmen ümitsiz olmak için, karamsar olmak için, hatta kıyamet senaryoları yazmak için bir neden de yok. Salgınlar insanlık tarihi kadar eski ve açıkçası insanların en fazla korktuğu felaketlerin başında geliyor. Örneğin Avrupa'nın kara ölüm olarak hatırladığı veba salgını. 1347-53 yılları arasında Avrupa'yı etkisi altına alan bu salgında yaklaşık 25 milyon insan hayatını kaybetmiş. 1519-20 yılları arasında Meksika'da etkili olan çiçek salgınında ise 5 ila 8 milyon insan hayatını kaybetmiş. 25 yıl sonra yeniden başlayan salgın dalgasında ise bu kez 12 ila 15 milyon insan hayatını kaybediyor. Günümüzden bir örnek vermek gerekirse 1980 yılından beri hayatımızda olan AIDS ve arkasındaki HIV bugüne kadar 35 milyon cana mal olmuş durumda. Göründüğü gibi Covid-19 ne bir ilk ne de bir son. Elimizdeki binlerce yıllık bilgi birikimine ve milyonlarca doları bulan Ar-Ge çalışmalarına rağmen an itibariyle hastalığa karşı çaresiz durumdayız. Belki günün birinde virüsü tümüyle kontrol altına almayı başaracağız. Belki de HIV'de olduğu gibi bu düşmanla birlikte yaşamanın kurallarını öğrenmek durumunda kalacağız. Ancak her halükarda başarıya giden yolu kısaltıp uzatmak bizim elimizde. Panik havasının beraberinde getirdiği bilinçsiz, sorumsuz ve bencil davranışları bir kenara bırakarak bizim için çalışan insanların işini kolaylaştırmak zorundayız. Çünkü onlar bize göre daha riskli ve daha zor koşullarda bu mücadeleyi vermek durumunda kalıyor. Örneğin çöpçüler. Olağanüstü koşullara rağmen yine bizim çöpümüzü toplamaya devam ederken fırıncılar gece yarısı iş barışı yapıyor. Sağlık personeli hastane koridorlarında virüsün pençesine düşen insanları kurtarmak için var gücüyle çalışırken marketteki kasiyer bizim için virüsle burun buruna yaşamak durumunda kalıyor.
Tüm bu insanlar bizim için çalışırken biz de dayanışma, paylaşım ve sorumluluk içerisinde bir kenarda beklemek durumundayız. Realist olmak gerekirse virüse yenilip hayata veda etmek gibi bir seçenek de var. Ancak her koşulda virüse karşı mücadele ederken inatçı ve temkinli, eğer vade doldu ise veda ederken de başı dik, onurlu ve sorumlu hareket etmek durumundayız. İnsan olmanın gereği ve bedeli sanırım bu. Bir sonraki yayınımızda görüşebilmek dileğiyle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın efendim.